Görele'de kimi belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Bir değişiklik olması lazım. Ama Süleyman daha yeni başladı oraya. Daha, yani şu anda
Yani projeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çalışmalarına göre iyi ki yani ben iyi güzel hoşuma gidiyor evet.
Kim belediye başkanı olarak görmek istersin?
Aa burada ben varım ben bak. Ben varım. Ben olacağım belediye başkanı.
Ahmet Bey'dir.
Ahmet Bey.
Evet.
Ahmet Bey'i beğeniyor musunuz? Çalışmalarından memnun musunuz?
Tabii memnunum. Memnunum.
Diğer adayları takip ediyor musunuz? Onların projelerine bakıyor musunuz? Onları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakıyorum, onlarda proje yoktur. Onlar gelip geçişlerdir. Ahmet bizim başkanımız yine de.
Biz de Ahmet Bey'i destekliyoruz.
Aday şimdi Görele'de şu anda belediye başkanı adaylarımızın hepsi gerçekten kaliteli insanlar. Hepsi bu işi yapacak olurlar layık. Ama tabii bizim de kalbimizde Ahmet Süleymanoğlu geçiyor. Buralar küçük yerler, ilçeler küçük ilçeler. Büyük ilçeler değil. Yani bir geliri olmayan ilçeler. Onun için devlet arkasında olması gerekir. Hükümetin arkasında olması gerekir. Hükümet arkasında olmadan kimse kolay kolay yani buraya yatırım yapacağını ben tahmin edemiyorum. Tirebolu Belediyesi'ni görüyoruz. Duyduğumuza göre şey ödeyemiyorlar. Yani işçinin parasını ödeyemiyorlar. Yani bu devlet arkanda olmadan bu işler biraz zor geliyor bana.
Belediye başkanı tabii ki Görele'nin içinde bazı şeyler yapılıyor. Yapılmıyor değil. Yani çalışıyorlar. Giden daha iyiydi. Şimdikiler peşinden devam edenler onun devamını getiriyor. Gelecek olan nasıl olacak bilmiyoruz. Şimdi kim çalışırsa o gelsin. Adayımız var. Ama şu anda söylemek gerekmez. Sandık başına gidince adayımız belli olur. Yeni başkan değil mi devraldı gittikten sonra. İyi görünüyor ama devamı nasıl olur bilemeyiz.
Sine geldi şu anda. Şu anda yapacak olduğu iş bundan sonra. Evet.
Bir sene içinde nasıl buldunuz?
Bir sene içinde yani iyi sayılır.
İyi çalışıyor yani şimdilik. Çalışmasında sıkıntı yok. Elinden geleni yapıyor.
Belediye başkanından şu anda ben memnun değilim.
Ha, ama ben rahatsızım. Bir destek verirse çok beğenirim. Ben destek istiyorum. Aynı değil mi? Ben rahatsızım. Maaşımız yok, bir destek istiyorum ben.
Vallahi hiçbir fikrim yok şu anda.
Ama gence bakmak gerekiyor. Değil mi? Mesela 10 yıl içerisinde belediye encümeniydi. Ne yapmışlar bu Görele'ye? Onu değerlendirmek gerekiyor. 6 aylık belediye başkanının sürecinde ne yaptı? Bence değişim şart. Bir adayımız Hasbi'de de olabilir.
Güzel güzel gerçek proje yok da devam etti. Normal mevcut başkanın şeyini devam ettiriyor. Dayımız Ahmet Süleymanoğlu zaten.
Bizim de Ahmet Süleymanoğlu.
Ahmet Süleymanoğlu adamın vücut bulmuş hali. Adam gibi adam. Bizim kardeşimiz, değer verdiğimiz birisi. İnşallah da başarılı olmasını istiyoruz tabii ki. Yani oy bizim yüreğimizde.
Memnunuz. Ben burada oturmuyorum ama memnunuz.
Ben memnunsam o da memnundur yani. Ben memnun, onlara memnuniyetleri sunmaya gerek yok.
Oyumu bilmem, oyumu...
Oylarını ben atıyorum bunların. Ben nereye dersem oraya atarlar yani. Aa gel buraya. Bu da öyle. Nereye işaretlese buraya atarlar.
Sen memur.
Kaba uşağı bunlar. Ben nereye dersem buraya atarlar.
Ben hayatta da oy vermem. Ha burada bak Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kim ise o. AK Parti'nin adayına babam da olsa oy vermem. Anladın mı? AK Parti'nin adayına vermem.
Yok.
Ne öyle oldu ya? Ben veresim var AK Parti'den vazgeçmeyeceğim.
Vallahi Türkiye'nin durumuna göre hiçbirisi hangisi gelirse gelsin bir şey yapacağı yok memlekete. Şu anki Türkiye'nin durumuna göre. İnşallah iyi olur. Vallahi bazı şeylerin Türkiye'de değişmesi gerekiyor artık. İş yapıyorsun tamam, bazı şeyler güzel şeyler de yaptılar. Mesela havuz yaptılar buraya. Ne işe yarıyor? Şu çarşının içindeki park, araç trafik şeyine bakın. Rezilliğine bakın. Doğru mudur? Bu halka hizmet lazım. Gösteriş değil. İlk önce otopark lazım bu.
Otopark lazım.
Tabii ki bak ben de demin 80 yaşında teyze 5 dakikada karşıya geçtim. 10 tane araba durdurdum orada. Bu araçlar çarşının içinden çıksa o teyze rahatlıkla geçer yani. Değil mi?
Yani şu anda başarılı görüyorum çalışmalarını. Tabii ki daha sonradan geldiği için tabii ki tam şey değil yani şu anda tabii ki tam bir şey değil ama inşallah kazanır. İlçesi için çalışır diye düşünüyorum yani.
Ahmet Süleymanoğlu bu Görele'nin yetiştirdiği en delikanlı gençlerden birisi. Ahmet Süleymanoğlu'nu Görele için bir nimet. Bizim geleceğimiz genç ve dinamik, dürüst, çalışkan, verdiği sözden asla vazgeçmeyen mert bir delikanlı. Bu Görele için bugün Görele'nin ileri gitmesini isteyen, Görele'de organize sanayinin gelmesini isteyen bütün Görele halkının komple destek olması lazım. Karşısındaki hani adayların yani bu Görele'ye Süleymanoğlu kadar hizmet yapma imkanları yok. Çünkü Süleymanoğlu'nun arkasında devlet var. Devletin imkanlarıyla beraber organize sanayi bölgesi yapılacak. En az burada 4000 tane Göreleli genç işe girecek. O yüzden bu seçimde Görele'nin umudu Ahmet Süleymanoğlu.
Ahmet Süleymanoğlu son bir evet disiplinli görüyorum biraz. Hakikaten kazansın diyorum. Yok asil bir üyeyim ben. Yanar döner değilim. Dalgalı da değilim. Bir oraya bir oraya. Yani kalabalığa önem vermem fazla. Doğru neyse onu seçeriz.
Ahmet Süleymanoğlu.
Görme duymadığıma bir şey demem ki. Tolga'yı şey yapıyorduk, Tolga Bey'i. O da Tolga Bey de yaptı yaptığı kadarlık.
Ben tanımıyorum şu anki mevcut belediye başkanını. Sosyal medyadan sadece görüyorum. İmkanlar nispetinde iyi görüyoruz. Bir adayımız henüz daha belli değil. Düşünüyoruz, değerlendireceğiz adayları.
İyidir. Hani güzel şeyler söyler. Proje iyidir yani. Onun tavsiyelerine uyarım yani.
Yapmadı çünkü ondan önceki dönemdeki başkan da borç bıraktı. O da bıraktı ama AK Parti sıkıntı yok. Onlar yapmaz. Onlar ancak yerler.
O ben de diyorum ki Ahmet zaten şeyde aldı adam milletvekili oldu. Ondan geç aldı Ahmet. Ahmet ondan şey almadı o. Ondan bir şey sağlayamadı buraya. Ha bir senedir mi ne bir şey başkanlık yapıyor ya. Bir sene, bir senedir, bir senedir. Bir tane altın gibi adam. Pırıl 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 altın gibi adam.
Ama ilk inşallah başımıza o gelir.
İyi bir insan. İyi bir insan.
Yok, ne iş yapıyor?
İyi bir insan.
Ne iş yapıyor?
Bu kadar iyi bir insan. Bak, iyi bir insan olduğunu biliyorum. İyi bir insan. Allah ömür versin, iyi bir insan.
Ama bir dakika, ben Tolga Erener'i tanıyorum. Onun şahsını tanımıyorum. Hani iyi insan olduğunu söylüyorlar. Hepsi bu.
Evet, tanıyorum, güveniyorum. İyiydi, iyi, iyi. Güzel. Devam.
Tabii kendisi fazla bir görev yapmadı. Geçici olarak geldi. Temelli geldiği zaman bakarız inşallah. İyi bir başkan gelsin. Böyle yani yalaka olmayacak. Görevli yönetecek olan zenginin arkasına durmayacak. Gariban arkasına duracak. Böyle bir belediye başkanı ister Ahmet gelsin, ister Hasbi gelsin, ister Ömer gelsin. Kim gelirse gelsin, böyle yalaka olmayan bir belediye başkanımız gelsin.
Son bir yılda güzel, yönetimi güzel. Yaptığı hizmetler güzel. Değişiklik her zaman iyidir yani. İyidir Ahmet Süleymanoğlu. Çok zamandan beri tanırım ben yani. Adayımız Ahmet Süleymanoğlu şu anda, evet.
Ahmet Süleymanoğlu'nu herkes de güzel çalışıyor diye. Güzel çalışıyor, bir dava olsun.
İyi, herkes memnun, ne bileyim ben. İyi, öyle gidiyor. Böyle pazar yerimiz değişmeli lazım. Hepsi bir araya girmesi lazım. Kimi orada, kimi burada. Öyle bir şeyler.
Çok güzel, gayet uygun görüyoruz. Memnunuz.
10 numara, 10 numara.
Evet.
Başka yok ki ondan başka. Vallahi ben 35 yıllık dolmuşçuluk yaptım. Şu an ondan iyisini görmüyorum. Harbi kimseye çeşbeş yaptırmaz yani. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü şeyden gelme, esnaflıktan gelme galiba. Yani kimseye bir yerleri şey yaptırmaz yani. Yapar yıktırmaz zannedersem. Görüşüme göre yani hani yapıcı olur, yıkıcı olmaz.
Teşekkür ederim.
Tutumlu olur. Yani şey olur, disiplinli. Disiplin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Biraz yandakilerden de uzak durması lazım.
Dört dörtlük bir insan. Dörtlü yani vekaleten bakıyor şu anda belediyeye. Gelir gelmez şuradaki park paralarını kaldırdı. Adam hangi esnafa sorsan hepsi memnun yani.
Aklı başına adam gelmeli. O şöyle bir proje projeyle bu lafla olmaz. Proje olacak, getireceksin şeyi halkına sunacaksın, öyle olur. Şeyler lafla peynir gemisi yürümez.
Bu abim ne diyorsa ben ona imza atıyorum altına. Evet. Abimin dediğine ben katılıyorum.
İyi bulmuyorum.
Görüşüm açık. CHP'yi destekleyeceğim. CHP'nin Hasbi Dede'yi destekleyeceğim. Diğer siyasi konuma geldikten sonra ülkede AK Parti önce şu göçmenleri temizlesin bu memleketten. Kendi pisliğini temizlesin. Ondan sonra AK Parti'ye oy verelim. Başka söyleyeceğim bu kadar. Görele'de bir iş sahası yok. Bir sanayi yok. Öğrenci konumunda çok zayıf. Diğer ilçelerde birkaç türlü üniversite olmasına rağmen Görele'de yok. Hazır fakülte var. Öğrenci sayısı düştü. Kapasitesini düşürdüler. Yani öğrenci sayısı artarsa bir ilçede ilçe gelişir. İşte bir sanayi olursa gelişir. Bunların yapılanması yok şu anda Görele'de. Bir değişim şart yani.
Dedesini de tanıyorum, babasını da kendini de tanıyorum. Çalışmaları onun gibi önceden Hayrulla Koç gelmişti. O ki çok iyi çalışan, aynı Hayrulla Koç gibi o da disiplinli, çok güzel, belediyeye zarar ettiren, kaybettiren değil, kazanılacak şekilde çalışıyor. Yani şu anki çalışma sistemi öyle ama seçimde aday kazanır da gene aynen devam eder. Başka türlü çalışır bilemem ama şu anki çalışması çok güzel.